Merhaba arkadaşlar, Liste Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda Yap Yap kanalında yayınladığımız dört farklı mum yapma yöntemini bir araya getirdim. Bu yöntemlerden biri acil bir durumda işinize yarayabilir. Ton balığından mum yapmayı göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler tabii ki bir kutu ton balığı, bir parça yün ip, bir makas ve tabii ki çakmak. Öncelikle ton balığımı şöyle alıyorum ve ortasına küçük bir delik açacağım. Sertçe vuruyoruz ve evet, deliğimiz açıldı, görüyorsunuz. Makasımızı yavaşça çekiyoruz. Açtığımız bu delikten içeri doğru itiyoruz. Evet, etrafındaki yağ iyice ipimizi bulayıp fitilimizi hazır ediyoruz. Şimdi sıra geldi mumumuzu yakmaya. Evet. Çakmağımızla ipimizi yaktığımızda mumumuz hazır oluyor. Mumumuz gördüğünüz gibi hazır. İp ton balığının içindeki yağı emmeye devam ettiği sürece, yani ton balığının içinde yağ olduğu sürece mumumuz sürekli yanmaya devam edecek. Bugün ne yapacağız? Bugün mayonezden mum yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz mayonez, yün ip ve tabii ki çakmak. Öncelikle mayonezimizi açıp tabağımıza boşaltıyoruz. Bu kadar yeterlidir. Şimdi ipimizi iyice mayonezimize bulayacağız. Bunun için lastik eldiven takıyorum. Elimin kirlenmesini istemediğim için şöyle şunu düzleyelim. Güzel de bir hissiyatı var. İpimizi iyice mayonezimize buluyoruz. Şimdi yavaşça mayonezimizi şöyle sürtüyoruz. Evet. Her tarafının bulandığından emin olduktan sonra fitilimiz mayonezin içinde dik duracak şekilde yerleştiriyoruz. Şöyle kenarlarından da biraz destek yaparsak. Evet, şu anda mumumuz hazır. Sıra geldi onu yakmaya. Şimdi yavaşça çakmağımla fitilimi ateşe veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi mayonezden yaptığımız mumumuz oldukça verimli bir şekilde çalışıyor. Mum uzunca bir süre çalışmaya devam edecek, yanmaya devam edecek. Evde elektrik kesildiği zamanlarda mayonezden bir ip yardımıyla mum yaparak karanlıktan kurtulabilirsiniz.
Sene iki bin on dört ama her an elektrikler kesilebilir. Bunun için size boya kalemiyle nasıl mum yapacağınızı göstereceğim. Hazır mısınız? Evet, önce malzemeleri söylüyorum. Boya kalemleri, tabak ve çakmak. Evet, ben kahverengi boyayı tercih ediyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz renkten seçebilirsiniz. Çakmağımızı yakıyoruz. Boyayı bu şekilde tabağa eritiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi bu işlemi kağıda gelene kadar yapacağız. Boyamızı tabağa dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Tekrardan yakmaya başladık. Yakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıyor. Evet arkadaşlar, mumumuz hazır. Yaklaşık bir saat yanmaya devam edecek. Ee, söndüğü takdirde diğer boyaları da yakabilirsiniz. Size tereyağdan nasıl mum yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. Tereyağı, peçete, şiş, bıçak, çakmak, cam kap. Öncelikle tereyağımızı açıyoruz. Bıçak yardımıyla tereyağımızı kapımızın şekline göre kesiyoruz. Kenara ayırıyoruz tereyağımızı. Peçetemizi mum yapımında kullanacağız arkadaşlar. Şöyle uçtan ufak bir şekilde kesiyoruz gördüğünüz gibi. Ve bunu ince bir şekilde yuvarlıyoruz. Şimdi şişimize tereyağdan ortadan ikiye batırıp şöyle bir delik açıp içine yerleştiriyoruz. Elimizi de şöyle şey yapabiliriz, kapatabiliriz. Ve son olarak da tereyağıya selpağımızı gezdiriyoruz arkadaşlar. Kabımızı ortaya alalım. Tereyağımızı şöyle bıçak yardımıyla kabımızın içine koyduk. Evet arkadaşlar, bize tek lazım olan şu anda çakmak. Çakmağımıza da hazırladığımız mumu yakıyoruz. Evet, mumumuz hazır.